Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün günlerden salı, saat on iki buçuk oldu. Biz vloga yeni başlıyoruz. Değil mi Kiran? Biz gezmeye gittik dışarılara. Ee, size bir şey söylemem lazım arkadaşlar. Kiran yatağını bakın şuraya koyduk ya biz. Buraya koyduk bakın. Orada e, Kiran'ın yatağın yeri orasıydı. Buraya geçirdik. Hemen şöyle bir, bir iki hafta. Kira inanır mısınız doğru dürüst bu yatağın içine e, yatmıyor arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü Kira burada bu olunca böyle evin yani her tarafını böyle göremiyor. Yani köpeklerin yatağını koyacağımız yer çok önemli. Köpekler yatakları öyle bir yerde olması lazım ki seni her an görebilsin, kapıları görebilsin, kimin gelip gittiğini görebilsin. Mesela yatağı burada olunca buradan böyle arkadaşlar kapıyı falan görüyor, kimin gelip gittiğini görüyor. Yani evi böyle komple görüyor. Ama tabii burada olunca yavrum ne yapsın? Sadece bu tarafı görüyor. Onun için burada yatmasını sevmiyor. Yani Kira bizim bekçimiz. Biraz bekçi köpekliği var bunun içinde biraz. Değil mi ki Miley? Onun için sevmiyor. Şey yapıyor, şuraya halının üzerine yatıyor. Buraya, burada olduğum zaman, yoksa yukarıya yatağına gidiyor. Yani <laughs> Kira köpeklerde yani bu şey var, yani yatağını koyduğunuz yerde çok önemli köpeğin. Ve bir şey daha söylemem lazım arkadaşlar. Dün bana bir kart ulaştı elime, bakın. Bir yılbaşı kartı. Beklenmedik bir anda geldi bu kart. Bu kartı bana gönderen kişi kendini biliyor. Buradan çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çok çok sevindim. Yeni yıl dilekleri falan yazmış içine. Yani ummadığım bir anda geldi. Dedim Allah'ım olamaz. <laughs> Çok çok teşekkür ederim. Çok sevindim. Buradan göstereyim dedim. Çok güzel e, bir kart. Evet, bugün ne yapacağız bakalım. Bugün ne yapacağız bakalım Kira.
Abi geliyor.
Ne? Abi mi geliyor? Hangi abi geliyor?
Cihan abi.
Aa, bu saatte. Aa, Cihan erken geliyor bugün, hayret. Daha saat? He, nasıl geliyor bu saatte o? Bir bakalım. Cihan bugün erken geldi cidden işten arkadaşlar. İşleri bitmiş. Yarın son günleri herhalde zaten. Ondan sonra pazara kadar tatil, Weihnachten giriyor. Ben de burada Fischstäbchen yapıyorum. Yemek yapmaya başladım. Saat üç buçuk. Şimdi Cihan acıkır, Robert acıkır, kahvaltı yapmadı ya. Fischstäbchen yanına Kartoffelpüre yapacağım. Püreyi aslında kendim de yapabilirim, patatesleri kaynatıp da, ama uğraşmayacağım çünkü annerim, annemlere gideceğim daha bugün arkadaşlar. Böyle yesinler Kartoffelpüreyi. Bunları aldık. Aşağıda kelerde duruyordu. Onların da bitmesi lazım. Yanına da böyle buzluktan ıspanak, Rahmspinat. Yani içinde biraz kremalı şey bu. Ee, ıspanak. İşte Alman usulü. Ama lezzetli oluyor yani. Ben de seviyorum. Bu yemeğimi bir yapayım.
Mileğimi de alıp götüreceğim. Anamın yanına, babamın yanına. Ay. Şimdi bu Fischstäbchenleri arkadaşlar biliyorum fırında da yapılıyor. Yapıyordum da ama bizimkiler fırında yaptığım zaman lezzetli olmuyor diyorlar. Yani ay, bilmiyorum değil. Bana böyle hani çok şeyler geliyor. Hani onu fırında yapsan daha iyi olur diye. Üzerine ne kadar yağ da koysam etsem tavada gibi olmuyor diyorlar. Tavada yap. Ne yapalım? Biz de böyle uğraşıyoruz tavada. Lezzetli olsun. Onların istediği gibi olsun. Damak zevklerine uygun olsun diye ocağımı batırıyorum işte böyle. Aman olsun, sileriz gider, hiçbir şey olmaz. Tabii yağlı olunca kızartma daha lezzetli oluyor. Bu bir gerçek tabii ki. Mesela ben şeyde karnıyarıkta falan ben de mesela seviyorum şeyde. Yağda kızarınca seviyorum. Ne yalan söyleyeyim, ne bileyim fırında olunca ben yapıyorum, yağlıyorum ne kadar patlıcanları ama lezzeti tabii ki kızarmış gibi olmuyor. Yemeklerimi yaptım, hazırladım Fischstäbchenleri. Bakın çeşit çeşit. Bu başka, bu yağ markanınki. Bu Lidl markasıydı. Biraz bir fark var arasında sanki. Buraya şeyimi yaptım. Patates püremi. Buraya ıspanağı yaptım ve ben yollanıyorum. İsteyen yesin ben gelmeden, isteyen beni beklesin. Çünkü ben anacığıma gideceğim. Bekliyorlar beni. Havaya bakın havaya. Yağmur, yağmur. Of of. Robot da şeyleri çıkartıyor. Bu gelbesekeleri bizim var ya hani böyle plastikleri ayırıyoruz. Onları buraya çıkarmaya çalışıyor. Nerede kaldı bu adam ya? Aslında bak bak gelişe bakın. Robotu çekmem lazım. Yakalamışken çekelim şunu haline bakın. Garajda da varmış daha ge.
Was?
Garage auch noch leer. İyi hadi.
Ja, das sind auch nur sechs Säcke, glaube ich.
Altı tane. Abo iyi hadi.
Aber wieso sind, äh, das ist hier das morgen, der das so gekommen ist? Keine einzige draußen.
Evet, hiç sarı paket yok dışarıda ama yarın çarşamba. Morgen ist doch Mittwoch.
Der hat sich halt wieder verschoben irgendwas.
Abo bir yanlışlık yapmayalım.
Wäre peinlich, wenn nur wir uns anschauen.
Dann tu's in die Garage. Garaja koy, hepsini tekrar <laughs> garajda çıkartalım. Of of. Neyse. Miley biz gidelim hadi hadi kızım. Çorba anamın evinde en lezzetli çorba. Miley anneme telefon ediyor yoldan, diyor ki bana çorba yap anne, çorba yap. Annemin de çorbası varmış dünden böyle şehriye ve kıyılmış makarna mı küçük küçük bunlar, onlardan çorba yapmış. Şimdi burada anamın yemeğini yiyeceğiz biz. Evdeki yemekler dursun, hiç problem değil. Biz buradaki yemekleri daha çok seviyoruz ana kız. Çorbanın içine, şehriyeli çorbanın içine ekmek doğruyorum. Düşünün yani. Yanına pırasa ve marulu böyle. Boş salata gibi değil arkadaşlar. Böyle yiyorum. Düşünün.
Ay Mile hepsini yakından gösteriyor bir de. Hmm, böyle yemek çok tatlı. Eski zaman yemeği böyle. Dedim Kur'an.
Çomak gibi, B tekne gibi, altında bir nokta.
He. He.
T ona benzer, üstünde iki nokta.
He.
S ona benzer, üstünde üç nokta.
He.
Cim cime başlı, gö, karnında bir nokta.
He. Ha.
H ona benzer, K ona benzer, üstünde bir nokta.
Zer. H ona benzer. He, biz de öyle öğrenmiştik.
Dal beli büklü.
He, dal beli büklü, zel ona benzer.
Z ona benzer, üstünde bir nokta var.
He, aynen. Biz öyle öğrenmiştik Kur'an harflerini. Biz Mile ile başlamıştık zaten bu Elif B öğrenmeye. Şimdi devam ediyoruz biraz. Bugün gelmiş ki dedik dedesiyle biraz daha e, harfleri tekrar tekrar geçsinler. Yani önemli olan önemli olan aklında tutmak, şeklini aklında tutmak.
Benleri sen bunları aklında şeklini tutacak.
İşte biz de he, küçükken öyle şeyler, deyimler söylerlerdi ki biz aklımıza tutalım diye. O aklıma geldi birden.
Eskiden öyle okurlardı yani.
Eskiden öyle, ne bileyim biz öyle okuduk ama şimdikiler daha başka okuyor. Şimdi Mile tekrar dedesinle burada devam ediyor.
Aslında aslında
Elif cüzüsünü unutmuşuz. Şeyden, internetten bulduk.
H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, T, Z,
T, Z,
Hızlı.
Ayin, Gayin, M,
F,
Allah'ım bir sökse, söker söker inşallah.
F, N, G,
Öğrensin. Öğretmesi benden her zaman
F kuzu başlı, kaf
Bu,
için, yapması
koyun başlı.
G,
He. Kaf, kef,
onlardan.
G, K, L, M, N, H, E, K, B,
Sonra benim anam babam bana öğretti. Zamanı geldi mi veya yapılacağı zaman onu da yapıyoruz. En mühim
vav, B,
B, E, Y.
ölenlerimizin arkasını okuyabilmek, bilmek.
Y.
Okay.
Öğrendin mi? Oluyor mu? Aferin kızım. Unutmazsın, unutmazsın.
Bak, E,
Merak etse çabuk öğrenir.
Merak et, çabuk öğrenir, öğrenir.
E, B, T, Z, C, H.
İşte Arapça Elif, B, T, S, Cim, H, H, D, Z, R, Sin, Şin, Sat, Tat. Aslında öyle ama Mile şimdik Elif, E, B, T, S öğrenmişler ki daha kolay olsun hani esreli üstünlüğü okuması diye.
Ya zaten okunuşu öyle okunur da yani şey olarak tabii Arapça olarak
Ama harfler öyle aslında, Arap harfleri ama yavaş yavaş kızım, yavaş yavaş. Eve geldik, yemekler yenmiş. Cihan, Robert yemeklerini yemişler. Ispanaktan Cihan tabii ki yememiş. Burada bakın püre bundan yemiş. Ve Fischstäbchen birinci tabak bitmiş. Burada ikinci tabaktan kalmış. O da aslında Mine ile ikimizin hakkıydı. E, biz annemde yedik. Ve mutfak derli toplu. Tabaklarını toplamışlar. Makineye doldurmuşlar. Makine zaten doluydu. Böyle birkaç tabaklık yeri vardı. Onu da çalıştırmışlar. Be, aferin. Aman nazar değmesin arkadaşlar. <laughs> Bir ayda bir kere yaparlar. Ondan sonra nazar değer, hiç yapmazlar. Olur biter. Yani evet, böyle şu an durumlar. Ve e, biraz önce e, şey e, Robert'la hemen ben gelince Robert ben aşağı indi işte. Diyor ki şu mumları bir yaksak mı acaba? Ben de dedim ki yakak bari. Çünkü geçenlerde kıyamadım dedim. Hatta söyledim. Dedim videomun altında takipçilerim bana, seyircilerim yazmış ki Aynur Hanım yak artık şu mumları, dünyaya bir daha mı geleceksin dediler, demişler dedim. Ondan sonra hemen yaktık. Bakın.
Buradakini yaktık. Burada, buraya da bir mum koyduk. Onu da yaktık. Burada mum yaktık. <laughs> Hepsini yaktık. Sizin sözünüzü de tuttuk. Bakın. Buraya da bir mum koydum. Onu da yaktım. Bunun içinde mum yoktu. Ve şuradaki mumu, yani sizin anlayacağınız bütün mumları evde yaktık şu an. Yani başka da mum yok zaten. Buradaki elektrikli. Bir şu yukarıdakiler var artık. Onları da yakmayalım. Onlar kalsın orada. Yani bütün mumları yaktık evin içinde böyle bir. Aslında ışıkları kapatınca daha güzel olur. Bir deneyek mi? Dur bakalım. Şöyle. Dur bakalım. Nereyi söndürdüm ben ya? Dur kafam karıştı iyice. Şu. Heh. Şöyle size bir göstereyim. Neyse dışarıdan ışık vuruyor biraz ama vursun artık. Şu köşeye bakın ne kadar güzeldir. Aa, dışarıda, dışarıdaki şeyimin ışığı kapanmış. Niye kapatıyorsunuz? Kira gördün mü ne güzel duruyor. Güzel değil mi arkadaşlar? Güzel duruyor bakın. Işıklandırmaya. Tam böyle bir kış şeyi. Kış, kış ambiyenti. Ne diyorlar Türkçe? Kira Almanca hani böyle feeling, winter feeling diyoruz ya. Yani öyle bir şey oldu. Şöyle bir de şu tarafa bakalım. Bakın bu köşede böyle. Ve Kiracığım, ah kuzum kıyamam, yatağına yatmıyor. Şimdi burada tabii mutfağın ışığı vuruyor. Hmm, mutfağın ışığını kapatmayalım şimdilik. Bu köşede böyle. Kira bunlar kendilerini doyurmuşlar. Ama sana yemek vermeyi unutmuşlar değil mi aşkım? Seni unutmuşlar güzel kuzum, seni unutmuşlar. Dur sana da ben mama vereyim. Mama benim kuzumun mamasını da ben vereyim. Kiram'ı da şey yapalım. E, mamasını verelim değil mi? Ya verelim evet. Arkadaşlar bakın bunu tekrar bir göstereyim. Ben bunu ara, çoktandır göstermiyorum. Bu Fressnapf'ta, bunun adı Hoka Mix Skin and Shine. Bu biraz kıl dökmesini önlüyor köpeklerin. Hem şey der, e, e, ne derler kıllarını fel diyorlar ya Almanlar. Allah'ım şeyini derisini derisini de değil işte güzel yapıyor yani böyle e, bakımlı yapıyor. Dök, kılları dökülüyor tabii ki ama bunlar azalıyor, daha iyi geliyor yani. Yirmi beş euro mu on sekiz euro mu, yalan söylemeyeyim şimdi, çok oldu alalı. Yani bunu biz mamasının içine böyle hemen bir iki pıs pıs Kira'nın bundan koyuyoruz. Şu benim kızımın yaptığı işe bakın. Poşeti buradan açmamış, buradan yırtmış. Şimdi bunu böyle açık bırakırsam semillerim kuruyacak yarına kadar. Kız sen bana mı gülüyorsun arkada? Yok, oyun oynuyor. Oyun oynadığı için gülüyor. Bunların poşetini bir değiştirelim. Evet.
Bunu da buraya atalım. Bu işte o sarı şeyler gösterdim ya, konserveler, böyle plastikler. Onların içine ayrılıyor Almanya'da. Almanya'da yaşayan arkadaşlar çok iyi biliyor. Böyle işte biriktiriyoruz. Ben meyve tabağı hazırlamıştım. Bitmiş, iki ayva kalmış hemen. Onu temizledim. Yeni bir tabak hazırlayayım diyorum. Meyve tabağı masanın üzerinde olunca gelip geçtikçe böyle yiyorlar. Zannedersem öyle olacak gibi. Ama arkadaşlar hep ben mi hazırlayacağım ya tabakları? Bakın şimdi bir tane bıçak kalmamış. Bir tane bıçak kalmamış. Çekmecede hepsi makinede var. Gördünüz mü? Makine, makineyi tıka basası bıçaklarla doldurmuşum. Vay be. Vay be. Bir şu bıçaklardan kalmış. Bunlarla da kesilmez ki bu. Şurada var daha. Bunu şöyle keseyim. Masaya bir hazırlayayım. Belki gelip geçtikçe yine yerler. Ben şimdi böyle doğruyorum portakalları. Aslında soyacağım da. Şey, robot böyle seviyor. Bu bıçakla da güzel kesilmiyor. Çok sulu portakallar. Şimdi üstüm başım portakal lekesi olacak. Beyaz gömlekle giriştim böyle. Eskiden şey derlerdi ayvan hakkında. Hamileyken ayva yiyenin çocuğu gamzeli olurmuş arkadaşlar. Siz duydunuz mu bu lafı? Biliyor musunuz? Aslı var mı? Bilmiyorum, ben öyle duymuştum. Hatta ben hamileyken falan da demişlerdi işte ayva yiyince çocuğun gamzeli olur falan diye. Ay ben yani ne bileyim, hamileyken zaten Cihan hamileliğinde böyle meyve türleri, ekşi tür şeyleri yediğim zaman midem ağzıma geliyordu şimdi, affedersiniz. Çünkü şu kırmızı erikler var ya, onlardan e, bir ara çok yedim. O da çok yiyince ondan tiksindim böyle. Ondan sonra bir daha böyle ekşi türü şeyler pek yiyemedim yani. Hakan'da daha çok ekşi yedim. Hakan'da yeşil erik canım istedi. Yeşil çağlı erikler olur ya. Hiç unutmuyorum. Ondan Elmas teyzem bana Türkiye'den getirmişti. Elmas ablam getirtmişti yani, daha özel. Ona aşermiştim. Ah ah. Yine eskilere gittim, görüyor musunuz? Hakan, Cihan'da karpuz, karpuzu aşermiştim. Ya bu aşermek cidden yani var mı? Yoksa biz hamileler böyle hamile olunca, biz hamileler diyorum sanki hamileyim yani, hamile olunca böyle bu aşermek artık biliyoruz ya, acaba kendi kendimize psikolojik şey mi yapıyoruz? Cihan'da, Hakan'da erikti, Cihan'da karpuzdu. <laughs> Miley'de özel bir şey değildi ama bol bol sosis yedim arkadaşlar. Sosis, sosis, sosis. Yani inanamazsınız tükettiğim sosisi. Yani böyle bir şeydi. Yani evet. Şimdi niye ben hep böyle durup dururken böyle konulara dalıyorum arkadaşlar ya. Neyse. Evet. Şimdi şu meyve tabağını ben masaya götüreyim.
Çok çok insan var arkadaşlar. Çekim yapamıyorum. Aldık bir şeyler. Arabayı doldurdum. Ama dediğim gibi çok zor. Böyle ıssız yerlere giriyorum kamera çekebilmek için. Bebek mamalarının oradayım. Farkında mısınız? Arkamda. Alışverişlerimi hemen böyle şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Bakın biber aldım, salatalık aldım, ceramo peyniri aldım, yumurta salatası aldım ve içi cevizli hurma aldım. Soğan, yeşil soğan, nar, bio limon. Bu brokoli kese soselerden üç tane aldım. altmış sente düşmüş bunlar. Angebot'taydı. Ferrero'lar Angebot'taydı Kaufland'da. üç altmış sekizden bir doksan dokuzdu. Bundan üç paket aldım. Şöyle. Kırmızı biber aldım. Ee, krema, krem fresh. Burada üç tane croissant var. İçi çikolatalı. Büyük mantar aldım. İçini peynirle doldurup fırına sürmek istiyorum. Her yerde bulunmuyor. Kaufland'da buldum. Muz aldım. Evet. Sour cream. Bu şeyle güzel oluyor. Şeylerin yanına patatese falan da güzel oluyor. Bu da patatese veya etin yanına krema gibi karışık. Muz. Yine böyle bir Ceramo gibi peynir. Başka Kaufland'ın markası. Tilsiter böyle peynir. Raklet peyniri aldım. Raklet yapmak için. Ve devam. Burada iki tane şey, ne bunun adı? <laughs> Kabak. Üzüm. Şöyle bir üzüm aldım. Fıstık, çerez. Burada domates, mozzarella karışımı sürme salata. Bir tane mayonez. Burada haydari kremmiş bu. Hazır. Nasıl tadını bilmiyorum. Kaufland'dan denemek için. İşte Kaufland'a gidince de böyle çok para harcıyorum. Kaufland'da çeşit çok olunca. İki tane tost ekmeği aldım. Birini normal aldım, birini tahıllı aldım. Burada semillerim var. Çeşit çeşit ekmekçiklerim. Bunları buzluğa atacağım. Şöyle bir e, tacos aldım. Bunu Norma'dan aldım. Normal e, şey mantar aldım. Ve böyle cashews yine. Şunlardan e, Kirama mama aldım. Bu da sadece et. Çünkü Kirama mama sipariş vermeye unutmuşuz. Geç kaldı. Gelmez hafta sonuna kadar. Yine bir cashews. Böyle küçük küçük patateslerden aldım. Bunları kaynatıp veya fırına atmak için kabuğunla yenir diye. Ne bileyim canım istedi. İki çeşit sos aldım. Kokteyl sosu aldım ve bu curry mango sosu aldım. Bilmem curry pek sevmiyoruz ama bir deneyelim dedim. Yine burada bir tane kese brokoli, bir tane dip aldım şey için, bu takolar için. Şu Buitoni makarnalar kaç sent ya? elli sekiz sent. Yalan söylemeyeyim. Bunlar ucuzlamış. üç tane aldım. Marul, romana marul aldım. Böyle küçük domates aldım. Böyle zeytinler aldım konservenin içinde. Yumurta bir tane. Yine bir tane fondü e, peyniri.
Şey şeker, e, esmer şeker ne diyorlar bunlara? Esmer şeker, kara şeker, kahverengi şeker. Bunlar daha sağlıklı diyorlar ya, işlenmemiş şeker. Robert bir de bunları deneyelim dedi. Bundan aldım bir tane, iki tane havuç aldım böyle rendelenmiş. Bunun salatası da güzel oluyor ve böyle şey yoğurtlu falan yapınca da seviyorum. Bir tane yine böyle marul. Yine bir çeşit sos, de, de, değişik bir şey. Bunun adı Sirat, Sriracha mayo sosuymuş. Neyse. Ve reçel aldım. Himbeer reçeli, frambuaz reçeli. Lidl'de bu frambuaz reçeli çok güzeldi. Ve şöyle bir tane de bu Hagebutten e, kuşburnu reçelinden aldım. Bir tane tzatziki, e, cacık hazır bulunsun dedim. Bir tane brokoli aldım. Ve burada şey... E, Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Rukola işte. He. Bunlar böyle bugünkü alışverişlerim. Ama ta pazartesi güne kadar her taraf kapalı burada. Gerçi e, pazartesiye kadar evde yiyecek var da yine de dedim şöyle bir alışveriş olsun. Kaufland'a gidince dediğim gibi yani insan lazım olmayan şeyleri de alıyor arkadaşlar. Orada çeşit çok olduğu için mesela şu hurma gerekmezdi. Hurma benim fıstıklarım var mesela. Soğanım vardı. Bu büyük soğana gerek yoktu ama bu da e, güzel oluyor. Yani ne bileyim bu brokoliyi almazdım. Başka yere gitmiş olsaydım Angebot'ta diye aldım. Veya bu roşeleri Angebot'ta diye aldım. Yani bazı şeyleri veya şu patatesler şeyde Norma'da yoktu, almazdım olmasaydı. Yani oraya gitmeseydim. Veya şu büyük e, şeyleri de almazdım. Veya bu makarnaları da almazdım. Yani dediğim gibi Angebot'ta görünce aldım geldim. Ben arkadaşlar size e, benim resimlerin, duvardaki resimlerin linkini bırakmaya unutmuşum. Son videomda soranlar oldu. Onu size aşağıdaki bildirim kutusuna bırakayım. Oradan o linkten alabilirsiniz. Bir de indirim kodum var. Aynur otuz beş ama sadece posterlere geçerli. Yani çerçevelerine geçerli değil. Onu da kullanabilirsiniz. Onu da yazayım size. Bu, bu ayın sonuna kadar, sene sonuna kadar geçerli. otuz bir on iki iki bin yirmi senesinin sonuna kadar geçerli. Yani soranlar olunca aklıma geldi, inanır mısınız? Hepten ben onu unutmuştum. Kiram yatağına yatmaya başladı. Baktı gördü başka şansı yok. Yatıyor değil mi kuzum? Ay temin bir de buradan bir düştü. <laughs> Yataktan nasıl düşüyorsa. Evet Kiram benim aşkım. Yatağını şimdi oraya götüreceğim. Buzdolabı gitti. Annemlere artık o köşe boşaldı. Ne? Beni okşa diyor. Kıyamam ben sana. Az dur Kiram. Az dur şu köşeyi bir göstereyim. Burası e, boşaldı artık. Mine oyun oynuyor. E, yatağını şuraya dolabın önüne koyayım diyorum. Hiç yoktan biraz böyle bu tarafı görür diye. Ve tamamdır değil mi Kiram? Gene geldi buraya Allah'ım yarabbim. Miley de oraya yere defterini atmış arkadaşlar. Bakın defterini atmış. Arada oradan e, Latince öğreniyor bu okulda, okulda. Latince kelimeler unutmayayım diye oraya yazmış. Oradan hem oyun oynuyor hem arada.
Kelimelere bakıyor. Abo nasıl kaydı gitti gördünüz mü? <laughs> Muhakkak hep kediyi gördü ya orada, komşulardan biri oradan geçiyor bahçenin arkasından. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. Artık bugün bir şey olmayacak. Bugün saat şu an altı ve başka da bir şey yapmayacağım bugün. Hiçbir şey yapmayacağım. Temizlik memizlik yok. Bugün atacağım kendimi koltuğa ve bugün bitmiştir. Umarım bugünkü videom da hoşunuza gitmiştir veya dünkü bugünkü videom arkadaşlar. Beğendiyseniz tabii ki bir beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Ve sağ salim tekrar bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.